Keşfetti abi seni?
25 bin lazım. Keşfim yok. Ben kendi kendime yazdım.
Nasıl oldu?
Tabii tabii.
Bir de hayatta hiçbir şeyim yoktu. Bir daktilom vardı.
Böyle keşif diye bir şey olmaz.
O çanta daktilo var ya. Bir de kağıt, sarı kağıtlar aldım. Onları koydum. Binlerce tekrardan yazdım. Bir gün Kemal Tahir'in bir çok verdiğim bir örnektir.
Ama bir gençlik peşinde geziyordu abi o zaman da.
Kemal Tahir, Fatma İrfan'a mektuplarını okudum. Fatma diyor işte karıcığım 15 kere temize çektim son hikayemi. Dedim ben 15 kere temize çekmiş, ben yazar olamam. Ben ilk yazdığım bütün metinleri, Bu Çağın Soylusu 30 yaşında çıktı o kitap. Gün Korkusu 30 yaşında çıktı. 97 kez temize çektim.
O,
6 ay temize çekerdim. Yani ilk yazılarımı, ilk hikayelerini 7, 8, 10, 15 kere temize çekerdim. O disiplini öğrendim. Temize çekmek. Bir daha, bir daha, bir daha. Çünkü senin yanlış yapma hakkın yok. Sen yoksul halk çocuğusun. Sen de dalga geçecekler. Virgülü noktaya yanlış yere koyduğun zaman seni adam yerine koymayacaklar. Bir de o korkular var. Açığını bulacaklar. Bilmem ne. O yüzden metinlerime çok çalıştım. Ve yıllarımı verdim. Bu <clears throat> şimdi Ankara'da şöyle bir şey var ya. Ankara'da kaloriferi yok. Şimdi 87'den sonra kaloriferde, 90'lı yıllardan sonra kaloriferi oturduk. Hani saçı yağlı diyorlardı ya bir de ama doğru 87'ye kadar hafta iki kere yıkanırdı insanlar.
tabii.
Perşembe, pazar. Şimdi o yokluk seni pişirmiş. O Özal, Demirel, Kenan o dönemlerde o sokaklara yaşamış. İşportacılık yaptık, sigara sattık. Yıllarım geçti. Polis beni dövdü. 3-4 kere nezarete girdim. Sayma kadın karakolun nezaretini biliyorum ben. Orada geçmişim. O polislerden o tekmeleri ben yemişim. Hem de şey puş diye, çakal diye. Yolda giderken çevirmiş atmış beni. Ne yaptım bilmiyorum. Koltuğun altına bir kitap koymuş. Bak bu anarşist demiş. <laughs> Kitap atmış beni oraya. Adama küfretmiyorum. Kızmıyorum da adama. Yani böyle bir hayat yaşıyordum. Ama onlar seni dolduruyor. Yani gördüğün rüşvetler, gördüğün haksızlıklar, gördüğün acı hayatlar. Bunlar seni dolduruyor yani. O yüzden yüksek konuşmayı öğrenmem lazım dedim. Kendimi sakınmam ve doldurmam ve yüksek konuşmam lazım. Yüksek.